Fabrikatik'ten herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin ilk WiFi 7 router mottosuyla satışa çıkan Huawei BE 3 router'ını inceleyeceğiz. Ben evimde Superonline'ın 1000 megabit fiber internetini kullanıyorum. Superonline'ın verdiği router Wi-Fi 6 olmasına rağmen router'a uzak odalarda çekim kalitesi açısından problem yaşıyorum. Hatta yakın zamanda kafamda çoğaltıcı alıp bir mesh sistemi kurmak vardı. Böylelikle yeni bir router alarak harcayacağım paranın yarısına sorunu çözmüş olacağım. Fakat tam da bunu planlarken Huawei BE 3 lansmanı yapıldı ve inceleme için elime ulaştı. Huawei BE 3 kutu içeriği gayet mütevazi. Kutu içerisinden router'ın kendisi, güç adaptörü ve bir adet Cat5e Ethernet kablosu çıkıyor. Huawei BE 3 router üzerinde bir adet 2.5 gigabit Ethernet girişi, 3 adet 1 gigabit Ethernet girişi, WPS tuşu ve reset tuşu da bulunuyor. Cihazın kurulumu da tasarımı gibi sade ve kolay. Hiç zorlanmadan bir cep telefonu ile bile kurulum yapabilirsiniz. Huawei BE 3 bağlantılarını yaptıktan sonra cep telefonunuzun Wi-Fi bölümünden Huawei FY17 EY5C ağına bağlanıyorsunuz. Telefonla oturum açmanız gerektiği ibaresini göreceksiniz. Ona dokununca router'ın kurulum ekranı sizi karşılayacak. Burada sözleşmeyi kabul edip başlangıç linkine dokunuyorsunuz. Cihaz otomatik olarak sizin router'ı ne amaçla kullandığınızı algılayacaktır. Diyelim ki algılamadı. O zaman ileri yazısı altındaki mavi renkli modify yazan yazıya dokunup kullanım modunu manuelde seçebilirsiniz. Kullanım modunu seçtikten sonra ileriye dokunuyorsunuz. Ben router'ı çoğaltıcı değil de ana router olarak kullanacağım için PPPoE'yi seçtim. Burada geniş bant hesabı yazan yere internet sağlayıcısının verdiği kullanıcı adını, geniş bant şifresi yerine yine internet sağlayıcısının verdiği şifreyi giriyorsunuz ve tekrar ileri linkine dokunuyorsunuz. Sonunda cihazınız internete bağlanmaya çalışacaktır. Burada bir uyarı alırsanız şifrenizi ya da kullanıcı adınızı kontrol etmenizi öneririm. İnternete bağlanma başarılı olduğunda sizden bir Wi-Fi ağı ismi ve şifresi, bunun dışında da modem arayüzüne girmeniz için bir şifre belirlemeniz istenecek. Ben bütün cihazlarımda tekrar Wi-Fi'ye girişle uğraşmamak için önceki Wi-Fi ismini ve şifresini belirledim. Kaydet dedikten sonra artık Huawei BE 3 router'ınız kullanıma hazır. Ayrıca router ekranında bulunan Wi-Fi ağım sekmesi altındaki Wi-Fi bant birleştirmesi seçeneği aktif etmeyi unutmayın. Videonun başında da dediğim gibi önceki router'ımın çekim gücünden şikayetçi olduğumu söylemiştim. Şimdi her iki router arasındaki farka bakalım. Her iki router hız testini aynı telefonla aynı konumlarda yaptım. İşte test sonuçları.
Gördüğünüz gibi Huawei BE 3 uygun fiyatına rağmen yaklaşık 60 metrekarelik evimde iyi sonuçlar verdi. Huawei'in AI Life uygulaması üzerinden Huawei BE 3 kontrol etmek de çok kolay. Hatta evinizin krokisini çizerek ve test ederek router için en verimli konumu bulabilirsiniz. Önce evinizi oluşturmanız gerekiyor. Evinizin duvar ve kapılarını ayarladıktan sonra ev tipini ve metrekaresini seçiyorsunuz. İsterseniz manuel olarak da metrekarenizi yazabilirsiniz. Ya da hazır ev tiplerinden biri üzerinde oynama yaparak evinizi oluşturabilirsiniz. Kaydet tuşuna bastıktan sonra eviniz hazır. Evinizi oluşturduktan sonra internet hangi odada ne kadar çekiyor görmek için bir de ısı testi yapabilirsiniz. Bunun için evi oluşturduğunuz kısımda önce modeminizin hangi odada nerede bulunuyor onu sürükleyerek belirleyin. Daha sonra sinyali kontrol et linkine dokunup haritanın gösterdiği yere gidip sinyal ölç linkine basmanız gerekiyor. Bütün odalar bitince ısı haritası oluştur linkine dokunarak evinizin interneti iyi çeken ve çekmeyen yerlerini görebilirsiniz. Bütün test bittikten sonra test başına modemin konumunu ayarladığınız gibi modemi harita üzerinde hareket ettirerek ideal pozisyonu keşfedebilirsiniz. Sonuç olarak Huawei BE 3 2499 liralık fiyatıyla sade tasarım ve kullanıcı dostu arayüzle gayet başarılı bir router. Ayrıca Hepsiburada da lansmana özel 500 lira indirim koduyla Huawei Router 2000 liraya almış olacaksınız. Satın alma linkini açıklamadan ulaşabilirsiniz. Videoların devamı ve bize destek olmak için abone olabilir, yorum yapabilir, bildirim çanını aktif edebilir, sosyal medya hesaplarımızı ve fabrikatik.com internet sitemizi ziyaret edebilirsiniz.